Arkadaşlar merhaba, ben Adil Eren Bektaş. YouTube kanalımızda Çoban. Bugünkü konumuz buzağlarda parazit uygulaması. En önemli konulardan bir tanesi bir buzağının güzel gelişim sağlayabilmesi için midesinde, karaciğerinde, içinde, dışında hiçbir yerinde parazit olmaması gerekiyor. Tertemiz bir şekilde yediği yemden, buzağı başlangıç yeminden fayda alabilmesi için, içtiği sütten fayda alıp büyüyebilmesi için parazit hiç olmaması gerekiyor. Bu yüzden tabletler var. Üzerinde yazanı size okuyayım. Sığır ve koyunlarda akciğer ve mide bağırsak kıl kurtları, göz kurdu, karaciğer kelebekleri ve şeritlerden ileri gelen parazitler enfeksiyonlarının tedavisinde ve kontrolü amacıyla kullanılır bu tabletler. Bütün veteriner hekimlerde vardır parazit tabletleri. 100 kiloya canlı ağırlığa bir tablet. Burada en önemli olan konulardan bir tanesi şuna dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunu bugün yaptınız. Yaptığınız ilk günden göstereceğim nasıl yapıldığını. Yaptığınız ilk günden bir hafta sonra tekrarını, yani rapelini yapmanız gerekiyor. Tekrarını yapmazsanız yine etkili olmaz. Önemli olan ne diyelim? Tekrarı diyelim. Şimdi gösterelim nasıl verildiğini. Buzağlar biraz inatçıdır. Tableti sevmezler. Ha, diğer bir husus, kesinlikle elinize dokundurmamanız gerekiyor. O yüzden bendeki gibi bir eldiveniniz olursa gayet güzel olur. Kral gel bakayım. Mesela bir tanesini krala veriyoruz. Göster. Şekil kızı. Kafasını şöyle kaldırıp dilinin üstüne bıraktığınız zaman buradaki en önemli husus parmaklarınızı üst damağına yapıştırmanız. Eğer buzağı şu hareketi yapıyorsa o tableti yavaş yavaş yutuyor demektir. Biraz böyle beklemeniz gerekiyor. Bir 40-50 saniye. Bu arada sevin, öpün, ne yaparsanız yapın. Eğer bu işlemi güzel yapmazsanız, hemen bırakırsanız bir zaman sonra buzağı o tableti yere olduğu gibi tükürür. Şu an yuttu. Gördüğünüz gibi basit. Önemli olan parmaklarınızı üst damağına yapıştırabilmek. Ben bugün rapelini yapıyorum. 7 gün önce yapmıştım bunlara. Tekrarı önemli olan. Bu yavrumuzun ismi de Doktor. Gördüğünüz gibi parmaklarım üst damağa bitişik. Sadece dil hareketi yapıyor buzağı.
Eğer dilini hareket ettirmiyorsa diline de parmağınızla hafif dokunuşlar yapabilirsiniz. Şu an tablet gitti. Ama gittiğinden emin olmadan bırakmayın. Bu tableti yaptıktan sonra bir 2-3 gün danalar aşırı derecede ishal olurlar. O sıkıntılı bir durum değil. Kendiliğinden tekrar toparlanabilirler. Ekstradan bir antibiyotik ya da ishal tozu yapmanıza gerek yoktur. Kendiliğinden geçecek. O bağırsaklardaki kelebekleri, kurtları temizliyor. O yüzden grimsi bir ishal olabilir. Endişe etmeyin, problem yok. Kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun.